Hayatım, havada bulutlar döner, döndükçe yüreğim yanar. Ağlasam el beni kınar deyir, yayan kaldın sen Köroğlu. Ben Tepecik köyünden Nuri Kurtbaş. altmış ikide asker oldum, altmış dörtte terhis oldum. Halamın kızı var. Halamın kızını, halamın kızına dedim ki hala ben bir kız doğ. Benim ablamı halam oğlunu aldı. Gelin gelmiş da götürecekler. O zaman da karılar yumuşak alır, erkeklerin yumuşak konuşmuş. Dedim ki sen benim bacımı götürüyorsun, sen de benim bir kız doğacaksın. Ben de yedi sekiz yaşlarındayım. O da yumuşak aldı, utanır erkeklerin içinde. Tamam, tamam Nuri, tamam sen kız doğacaksın. Daha kadın da doğmuyor. Zaman geldi, kadın kız doğdu. Doğdu, büyüttüm, beşiğini yügürdüm. Aldım kızı. Giderdim Okçuoğlu'na, Okçuoğlu köyündedir. O kayınlarım benden büyük, kulağımı dibine bir şille. Halası buna bir kız doğdu. Aa doğdu, kalk. Salla beşiğini yücür. Ula yücür yücür. Ben de beşiğini yücürürüm.
Peki de sen mi salladın?
He, he vallahi billah beşiğini sallıyorum.
Hani bu Kadir İnanır'ın bir filmi vardı herhalde, değil mi?
He, beşiğini salladım. Yücürüyorum. O büyük kaynım var, Muhlis'ir, Allah rahmet etsin. Halası buna bir kız doğdu. Kalk ula yücür, ağlıyor. Ha doğdu. Ula yücür yücür. Yücürdüm, askerden geldim. Askerden geldim, üç senede bekledim. Allah'ın emriyle, peygamberin şeriatıyla e, e, kızın Aytan'ı oğlum Nuri'ye istiyorum. Ne diyorsunuz?
Sen özellikle annene babana dedin ya, onu isteyeyim mi dedin?
He, tabii, tabii.
Ben onu doğmadan talip olmuşum dedin. Ha.
He, tabi, talip olmuşum. Ona köylerinden elçi melçi gitmişler. E, halam rahmetli demiş ki, ben Nuri için doğurdum bunu. Kimseye veremez ki. Kusura bakmayın elçiler. Geldiniz geri gidin.
Sen de yani sözünün arkasında durdun.
Ben de sözümün arkasında durdum, onlar da durdu. Allah var. altmış yedide de aldık, düğünüm oldu. O zaman at arabasıydı. Taksi yok, minibüs yok. Şey yok. At arabaları koşardı. Yani o zamanın taksisi de bırışka. At, atları koşardı, atına gelin gelirdi. Bacıya çıktım, bunun başına bir alma. Da meyve sepirik gelinin başına bir alma vurdum başına.
Ha. Hızlı mı vurdun?
Ama almayı dilimle dilim bile dilim dilim etmiştim ki ağırtmasın başını.
Ha, yumuşak. Ağırtmasın.
<laughs> Ya neyse.
Ha. İyi.
O zaman sağdıcımız vardı. Davul, zurna, düğün. Şimdinin düğün, eskinin düğünleri, eskinin insanları başkaydı. Gel benim hayatım, sevgilim, bir tanem, gülüm, çiçeğim, her şeyim benim bu, atım, arabam.
Gelin kurban olun.
Varım, yokum, bir tane.
Maşallah.
Varım, yokum bir tane.
Allah muhabbetinizi artırsın.
Allah razı olsun, geçmişe rahmet.
Gelin babam içeri gelin.
Benim motorum vardı. Köylerde çalışırdım, o gece gelmemişim. Gelmemişim, hayatım ambile yanıma gel.
Sen git, sen yanına.
Televizyonda çıkacaksın, ambile yanıma gel, korkma.
Hale buraya ama. <laughs>
Gel, hayatım ambile gel, ambile dur.
Bu dur.
Ee, e, yedi tane misafir gelir hızegine. Ben de evde yok. Selam aleyküm, aleyküm selam. Biz bu evde çocuklarla. Deyir ki, Nuri evde mi? Bu deyir ki, Nuri evde değil ama ev burada. Buyurun içeri. E deyir, Nuri evde yoksa biz neye bulak? Siz gelin içeri. Atlarınızı çekin. Ben deyir attan korkurum. Ana arpa, ana saman. Kendiniz atlarınıza bakacaksınız. Gidir rahmetli postacı Fariz vardı. Şeyin amcası, muhtarın amcası. Postanadaydı Fariz. Fariz'i sesleyir, deyir ki Fariz abi misafirler geldi, Nuri evde yok. Gel bizde kal misafirlerle. Gelir yedi kişi. Yemek memek yapır, yedirir, içirir, deyir, bak atlarınıza kendiniz bakın. Ben ata bakamam. Fariz de gece kalır misafirlerle yol çedir. Hele gene o köylüler söylüyor ki böyle bir aileye gittik. Evinde kocası yok. Evim yok, kocam yoksa evim burada. Siz gece buraya gelmişiz atlarına kızacına gece nereye gidecek? Gelin içeri. Benim sevgilim elə sevgili.
Gelin kurban olun.
Bu benim hayatım, bir tane gülüm, çiçeğim.
Tamam ayıptır.
Kimden ayıp? Ya bunlar, bunlar da senin bir çocuğun koçum.
Tabii sağ olsunlar, ömürleri uzun olsun.
<laughs> Vallahi.
Ne güzel Türkiye'ye örnek olsun bu aşkınız.
Ne güzel mevsimdir baharlı baharla ya.
Bu bak o seksen yaşında hele kocalmamış.
Ne güzel mevsimdir baharla yazın, baharı tez gelen yerler ögünsün.
Vallahi.
Öyledir va hayatım.
Senin işte işte sen kocaltmamışsın.
Vallahi kocalmamış. Ama ben kocaldım.
Ha.
E ben senin diye alırım mı kocal hayatım?
Ya. Ya. On tane de uşağım vardı.
İyi bakmışsın.
Ya. <laughs>
Hayatım, havada bulutlar döner, döndükçe yüreğim yanar. Ağlasam el beni kınar deyir, yayan kaldın sen Köroğlu. E, nasılsın, iyi misin? Şimdi ne isteğin varsa sen yeter ki ben,
İsteğim canınızın sağlığı, hiçbir şey de istemiyorum. Allah canınıza sağlık versin babam, hepsi o.
sen yeter ki iste sevgilim, ben varım yokum hayatım, atım, arabam, Her şeyim sen.
Vallahi. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hep böyle mi?
He?
Hep böyle mi?
E, elə arsız da. Arsız kurban olum.
Yani arsız derken şey, e,
<laughs>
Güleçi.
güzel, neşeli.
Güzel, he, neşeli.
Ha. Evet.
Sabah olan da kalkır türkü çağırır evin ortasında.
<laughs>
Söyleyir, gezir valla.
Sen de memnun oluyorsun tabii.
Şimdi ben de, ben de namaz kılırım, gezirim oralarda. <laughs> Allah kurban olum.
Yani evlendiğiniz günden beri hep böyle.
He.
Ya halamın kızı. Dedim hala ben bir kız doğ. Doğdu. Beşiğini yücürdüm, sevdim, büyüttüm, aldım.
Siz
Ama
On, on yaş büyük benden.
on yaş büyük, siz doğduğunuzda sizinle evlenmeden önce sizin beşiğinizi bile sallamış.
On yaş büyük. He.
ya dedim ben bir kız doğ, annesi Allah rahmet etsin.
Bunun annesi, bunun ablasını benim kardeşim almıştı.
Hı.
Onu götüren de ağlayır, ana halası da deyir, ben sana bir kız doğacağım. O da söz verir, doğur kız buna.
Ben bir kız doğ.
Sen doğuyorsun.
<laughs> Ben olurum, he.
Bunu doğdu. E,
Sonra sen gençken evlenmeden önce annen söylüyor muydu sana?
He. He. He.
Ne diyordu?
gülürdü.
Deyirdi ki anne şey, kızım seni bak Nuri dedi, kız doğ. Kaç seneden sonra olmuşum. Kız doğ, kız doğ, Allah kız verdi, ben seni şimdi ona vereceğim. Sen de sonra da beni kaç yerden istediler vermedi ya, bu yaza kadar bundaymış. <laughs>
İyi ki de olmuş yani.
İyi ki de oğlan olmamış, kız olmuş. <laughs> Dileğim kabul oldu ya.
Allah kurban olurum, ne bileyim insanoğlu işte. Söyle.
Evet, eşini anlat bize. Nasıl?
Ağaç olaydım, yolda duraydım.
Ben gideyim öyleyse, çayı demleyeyim.
Ağaç olaydım, yolda duraydım. Yarım gelen yollara gölge salaydım. Yürü yürü ben de gelim dalınca, esmeriyle kapar beni yanınca. Ey. Hayatım dur bir çay demlersin, acele etme.
E sonunu getir madem öyleyse. Üç saat açıktan başka bir şey bilmiyorsun. Ne tevrenirsin?
Sonu da desem de diğer
Ben anlamıyorum ki.
Ey sen de.
uşak mısın?
Bilmiyorum.
<laughs> Neydim?
Bazı ben çağırırım diyelim, bazı da düğünlerde nanay diyerdi. Ustayını bellediler, dile suyunu yerlediler. Bu ne veyran köyüdü, lele semeyeden dinlediler. Şimdi ben diyeyim sen de dönder de.
Hmm. Oyur, oyur, oyur. <laughs>
E, olmadı ki arkadaşlık böyle olur mu şimdi?
Anne atır karı pehliyir, bacada çağırır. Onu da bu komşunun oğlu var, çekir kızları atır, oğlanı atır. Kızlar da bunun sesini dinleyirler. Babam ne güzel çağırır, kar yağar bardan bardan.
Aa, burada bir torunumuz var.
<laughs>
Dede gelip ben bacayı çürüyeceğim. Sen türkü söyle bacayı ben çürüyeyim. Ahurun bacası çatı değil hani. Bu evler çatı.
Hmm.
Ola da çürü. Orada da bir iki kana diyelim onu da oğlan telefonla çekir kızları atır. Bütün <laughs> kızlar baba iyi söylüyorsun.
Kar yağar bardan bardana mı diyorsun?
He.
Kar yağar bardan bardan, yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden, haber gelmedi yardan.
Ya. Kar yağar kürek üstte, çürük dam direk üstte.
Genç,
Nazlı yarın yanında yatmaya yürek ister. Ya.
Allah sen göster.
<laughs>
yeni evlenenlere nasihatleriniz nedir?
Çay işte demleyip.
Nasihatlerimiz yeni evlenenlere iyi geçinin hanımıyla. Gözün sağda solda olmasın. Gözü nerede açmışan bu hanımıyla mı açtın? Ölene sen o hanımına idare edeceksin. Elə gözün vay filanın kızı güzelmiş, filanın hanımı güzelmiş. Yok. Karın çirkin de olsa sen bunu senin ilk namusundur. Başını egip ondan e, geçimin ölene kadar saklayacaksın. Şimdi bak başkaları evlenir. İki ay sonra ayrılırım. Ulan niye ayrılırsın? Ya kız ayrılır ya oğlan ayrılır. Ey baba bu oldu mu bu? Bu oldu mu? Niye ayrılırsın? Te- televizyonda çıkırlar. Ne? Üç aylık evliyim ayrılırım. O çöysün de iyice demle.
Çekin ya. Hele sözün aklı.
He. Kalk kalk dedi de saçı da kadar.
Demlesin çöy. Çöysün bir şey.
Ben kocan değilim.
Hayatım.
Öyle mi?
Ay güzeller bezenir toya gidirler, aman aman at yar oynayamasın. Ben bilirim ırca minnet ederler, ay kız yüngüllüm eyleyip tez oynayamasın. Hasta Hasan der ki ala göz yarım, sana kurban olsun devletim malım. Demirem oynamasına kız oynasın yarım, dirsekten aşağı bel oynayamasın, al duvak altında kaş oynayamasın. Nasıl hayatım?
Ne diyorsun vallahi?
Tabi diyeceğim, niye diyemeyeceğim?
Aferin, aferin. Allah mutluluklar dilesin.
E, bir de sen de tabi utanırsın, onlar da seni bir uşağın ya.
Tabii dur.
Olur mu hayatım?
Diye
Yok yok ola çay
Çay demleyir, koy demlesin.
Ha, bakır sadece.
Tepsiyi etti.
Kes orada, bardaklar orada.
Teze çay kaşıklarını koysana hayatım.
Heh, getir. <laughs> Kurban olayım, çekin çekin. Eski evlerimiz. Vallahi eski evlerimiz çekin.
Ya
İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler de.
seyran olur ya.
Önemli olan gönüllerin bir olması.
Tabii de kurban olayım. Sağlık olsun. Allah canınıza sağlık versin. En çok iş sağlıktır. Ne varsa sağlık olsun babamcığım.
Hayat müşterektir.
Tabii. Ya sabahına kalkırım, sülfasını koyarım.
bir şey yok.
Çayını demleyirim, sobasını yakırım. Daha ne, yardım etmek böyle olmaz mı?
Sen nasıl kaçırdın?
Bostanda yeşil hıyar boyun boyuma uyar. Gel.
He.
E ben ne diyeyim ben de? Bu hiç demir ki. Ben diyorum bu döndermir hiç.
Öğretmemişsin.
Öyle demiş.
Hava mı karalır, yol mu karanlık, belimi bükecek duman gözlerim. Hemen bakar bakmaz rengin saraldı, benden mi bekliyor güman gözlerim, güman gözlerim. Gözlerim nem almış damlası yasta, bir name gönderdim ay kız, verdi mi posta? O yarın elinden vücudum hasta. Güllüzar, güllüzar, benim güllüzar.